Ağıt, cenaze çıkan evlerde veya yas matem meclislerinde okunan acıklı türkülere halk şairleri ağıt diyorlar. Ağıtlar eski ozanların sagusu ve divan şairlerinin mersiyesi makamındadır. Ağıt tertip edenlere ağıtçı adı veriliyor. Ağıtlar altılı, beşli olmak üzere ekseriya dörtleme şeklinde tanzim olunuyor. Üç mısrası aynı kafiyeli, dördüncü ve beşinci mısraları ayrıca kafiyeli beşleme ağıtlar da var ki bunların son iki mısrası nakarat gibi tekrarlanıyor. Niğdeli Şöhret ve Konyalı Emine Hanımların ağıtlarından birer bent. Akma pınar, akma, suyun süzerler. Ters ördeği başucuna çizerler. Oğulsuz ocağı tezce bozarlar. Nerede benim çifte benli evladım? Şöhret. Soyun İsmail'im, sen kendin soyun. Bir yensiz yakasız gömlekler giyin. Huriler etsinler ahirette düğün. Ağlayıp da yerim ot etmen benim. Gelir diye yolum gözetmen benim. Emine.